Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Programımıza Jidan Bin yani Çin'de söyledikleri gibi şampiyonların Çin kahvaltısından bahsederek başlıyoruz. Çin'deki pek çok insan için sokak köşeleri ve dar sokakları lezzetli bir kahvaltının anahtarını barındırıyor. Kahvaltı menüsünde bir köfte, bir çift soya soslu çay yumurtası vardır ya da ızgarada hazırlanmış taze ve sıcacık Jidan Bin. Bu kahvaltıyı genellikle iki kişilik bir ekip servis eder. Bir kişi hamuru dışarı atarak ızgarayı yönetir ve diğeri ise bitmiş ürüne hizmet eder ve parayı toplar. Hazırlanması kolaydır. Değerli dinleyenler, şampiyonların Çin kahvaltısı Jidan Bin'den bahsederek devam ediyoruz. Gerekli malzemeler 170 gram çok amaçlı un, 1 tutam tuz, yarım fincan ılık su, sıvı yağ, 4 yumurta, tatlı fasulye sosu, acı fasulye sosu, acı biber yağı, kavrulmuş susam, 2 adet ince kıyılmış taze soğan, isteğe bağlı olarak ince kıyılmış bir küçük demet kişniş, 4 yaprak yıkanıp kurutulmuş marul. Sevgili dinleyenler, programımıza şampiyonların Çin kahvaltısı Jidan Bin'le devam ediyoruz. Un, tuz ve ılık suyun yarım bardağını yapışkan hamur şekillenene kadar yaklaşık 2-3 dakika kadar bir kauçuk spatula ile karıştırılır. Hamur yapışkan olmalı fakat aynı zamanda şekil alabilmelidir. Hamur bir tatlı kaşığı bitkisel yağla kaplanarak streç filmle örtülüp 1 saat dinlenmeye bırakılır. Sonra hamur 4 eşit kısma bölünerek incecik açılır. Değerli dinleyenler, şampiyonların Çin kahvaltısı Jidan Bin'le devam ediyoruz. Orta yüksek ısıda büyük bir tava ısıtılarak açılmış hamurlardan biri konularak hemen ortasına bir yumurta kırılır. Yumurta spatula ile hamurun üzerine yayılır ve üzerine bir çay kaşığı yağ konulur. Bir tarafı pişince diğer tarafı çevrilir, sonra servis tabağına alınarak üzerine tatlı fasulye, acı fasulye sosu ve acı biber yağının herhangi bir kombinasyonu yayılır. Son olarak da soğan ve susam, kişniş ve marulun geniş bir yaprağı konularak dürüm yapılır ve sıcak servis edilir. Afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde geleneksel Çin tıbbında dermatolojiden bahsedeceğiz. Vücudun en büyük organı olan cilt birçok hastalığa karşı savunmasızdır. Neredeyse herkes hayatlarında bir çeşit cilt hastalığına yakalanır. Konvansiyonel dermatoloji yıllar boyunca cildimizin sağlığına önemli katkıda bulunmuştur. Ancak konvansiyonel tıbba cevap vermeyen deri hastalıkları ve daha doğal tedavi yöntemleri tercih eden hastalar için eski Çin tıbbı geleneği güvenli ve etkili bir alternatiftir. Değerli dinleyenler, geleneksel Çin tıbbında dermatolojiden söz ediyoruz.
Cilt problemleri birçok nedenden kaynaklanır. Bunların en sık görülenleri enfeksiyonlar, güneş yanığı, parazitler, toksik maddeler, hormonal dengesizlik, hücre disfonksiyonu ve strestir. Geleneksel Çin tıbbında hastanın semptomlarını değerlendirmek ve daha sonra hastalığın iç veya dış kaynaklı, ısı veya soğuk belirtileri göstererek aşırılığı ya da yetersizliği durumuna göre belirli bir kalıp olarak sınıflandırılması standart prosedürdür. Sevgili dinleyenler, geleneksel Çin tıbbında dermatolojiden bahsediyoruz. Çin tıbbında rüzgar, nem, kuruluk veya ısı gibi dış patolojik faktörler vücudu istila edebilir ve cilt bozukluklarına neden olabilir. İç dengesizlikler, karaciğer ve böbrek uyumsuzluğu veya kansızlık gibi kalıplara ayrılır ve bunlar sıklıkla cilde yansır. Cilt problemleri iç dengesizlikler nedeniyle ortaya çıktığında cildi temizlemek için temel sorunun ele alınması gerekir. Değerli dinleyenler, programımıza geleneksel Çin tıbbında dermatolojiden bahsederek devam ediyoruz. Çin bitkisel tıbbı hem dış hem de iç yönetimi kullanarak cilt bozukluklarını tedavi etmek için sofistike bir sistem oluşturdu. Herpes, egzama ve sedef gibi cilt koşulları için yüzlerce bitkisel formül bulunur. Bu yazıda cilt bozukluklarının çeşitliliği için yaygın olarak kullanılan en popüler bitkisel formüllerden 3 sarı temizleyici vardır. Bu formül 1000 yıldır kullanılmaktadır. Geleneksel Çin tıbbında cilt hastalıklarının %60'ından fazlası 3 sarı temizleyici adıyla anılan bu bitki formülle tedavi edilmektedir. Sarı Çince'de huan'dır ve bu 4 bitki isminin üçünde sarı geçtiğinden formülün adı 3 sarı temizleyicidir. Sevgili dinleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki birlikteliğimize görüşmek üzere, mutlu kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.